Fiat Efsane İzmit'ten herkese merhabalar. Ben satış danışmanı Manolya Nesil Öztürk. Bugün sizlerle yenilikçi, çevreci, Fiat ailesine yeni katılan aracımız Fiat 600'ü inceliyoruz. Yeni Fiat 600 54 kWh 156 beygir gücünde elektrikli motor ve 1.2 motor 136 beygir hibrit seçenekleriyle birlikte sunulmaktadır. Tanıtımını yaptığımız %100 elektrikli La Prima donanımına sahip bu araç 591 kilometrelik menziliyle birlikte %20'den %80'e sadece 27 dakikada şarj olma özelliğine sahip. Şık tasarımıyla göz dolduran Fiat 600, modern ön ve arka led farları ile güvenli bir sürüş deneyimi sağlıyor. İç dizaynına geldiğimizde kablosuz Apple CarPlay ve Android Auto destekli 10 inç Uconnect ekranı, yumuşak dokulu deri direksiyon, 7 inç gösterge paneli, elektrikli park freni, kablosuz telefon şarjı ile keyifli bir yolculuk imkanı sunuyor. 360 derece panoramik park asistanı, 180 derece geri görüş kamerası ve kör nokta uyarı sistemi ile güvenle yolda olmanızı sağlıyor. Ayrıca bagajınızı açmak ve kapatmak için tek hareketiniz yeterli. Fiat 600'ü daha yakından incelemek ve kampanyalar hakkında detaylı bilgi almak için siz değerli müşterilerimizi Fiat Efsane showroomlarında bekliyoruz. Bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip edip videomuzu beğenmeyi unutmayın. Herkese sağlıklı günler dileriz.